Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Biden, B M G K daimi üyelerin sayısının artırılmasını destekliyoruz. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeleri Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ni korumalı ve çok sıra dışı durumlar dışında veto hakkını kullanmamalıdır. Bu şekilde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi güvenilir ve inanılır olacaktır ifadelerini kullanarak, A B'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi ve geçici üyelerinin sayısının arttırılmasını desteklendiğini açıkladı. Erdoğan, dün B M G K'daki konuşmasında, bilhassa Güvenlik Konseyi'nin daha etkin, demokratik, şeffaf ve hesap verebilir bir yapı ve işleyişe kavuşturulması, tüm insanlığın barış, adalet ve refah arayışında önemli bir dönüm noktası teşkil edecektir. Bu yöndeki ortak vazifemizi unutturmamak için, dünya beşten büyüktür ve daha adil bir dünyanın mümkündür olduğu gerçeğinin altını, her platformda en kuvvetli şekilde çizmeye devam edeceğiz, ifadelerini kullanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ilan ettiği kısmi seferberliğe değinerek, Putin yine sorumsuzca açıklamalar yapıyor dedi. Biden'ın açıklamaları şöyle: Amerika Birleşik Devletleri bu savaşın adil bir şekilde sona ermesini istiyor, başka bir ülkenin topraklarını güç kullanarak ele geçiremezsiniz. Amerika Birleşik Devletleri her zaman demokrasiyi güçlendirmek ve korumak için çalışmaktadır. Demokrasilerle çalışıyoruz. Burada toplanırken Birleşmiş Milletler Şartı'nın temeli istikrarlı adil bir dünya düzeni saldırı altında, bunu yok etmek isteyenler tarafından saldırı altında. Birleşmiş Milletler Şartı sadece demokrasiler tarafından imzalanmadı, onlarca ülkenin vatandaşları da yer aldı. Hepsinin ortak gayesi ve taahhüdü barış için çalışmak. Başkan Truman'ın söylediği gibi, Birleşmiş Milletler Şartı insanların farklarını aşabileceği, ortak paydada buluşabileceği bir şeydir. Bu ortak payda o kadar net, o kadar temel ki, bugün yüz doksan üç devlet bunu kabul etti, bu da her sorumlu üye devletin görevidir zaten. Şiddetin, savaşın ülkeleri fethetmek için kullanılmasını reddediyorum, küresel korku ve baskıcı politikaları reddediyorum, ülkelerin egemenlik haklarının büyük ülkelerle aynı olduğunu savunuyorum.